Herkese tünaydın. Bugün cumartesi, saat şu anda 12. Ay, tripodumu almayı unutmuşum. Ben şöyle hazırlandım. Şimdi metrobüse gidiyorum. Bir Cevahir'e gideceğim, AVM'ye. Yarın kuzenimin kızının doğum günü, 1 yaşına giriyor kutu bebeğimiz. Ona hediye alacağım. Ne alacağımı da bilmiyorum. Kıyafet mi alsam, oyuncak mı alsam? Çok cicili bicili kıyafetleri var. Belki böyle eğitici oyuncak tarzı bir şey de alabilirim, bakacağım. Zara'nın oyuncak kıyafetleri de çok hoşuma gidiyor kız çocuklar için ama bir bakacağım iki yere, fazla oyalanmayacağım zaten. Ah, evde çünkü çok işim var. Yaman Ali'nin odası, Ardi'yi toplayacağım vesaire. Bayağı işim uzun. Şimdi metrobüse bineceğim. Ondan sonra sizlerle AVM'de hediye bakarken görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Bu arada şu Zara'dan aldığım şey giydim. Eşofman takımım var ya, ama bu kumaşı şık olan. Çok güzel, gerçekten kurtarıcı. Bunun bir de krem rengi varmış da stoklarda yok. Hem bir de Zara'da bir ceket beğenmiştim. Ona bakacağım, stokta varsa onu alacağım. Bir de tırnaklarımı kesip şöyle bordo oje sürdüm ama ellerim dondu dondu. Arkadaşlar bir de bilmiyorum aranızda bilmeyen vardır. Ben bunu geçen sene falan öğrendim. Spora yazılacaktım, öyle öğrenmiştim. Fotoğrafımı görmeyin. <laughs> Şöyle anne kartı var. Annelere özel. Sanırım 4 yaşına kadar kullanılıyor. Ücretsiz. Eğer aranızda hala bilmeyen, çıkarmayan varsa kendine çıkarsın. Ben böyle toplu taşıma kullanacağım zaman hemen bu ücretsiz kartımı kullanıyorum. Fıstık gibi. Ay, Elsiva'ya girdim. Çok güzel şeyler var. Şuna bakın sunumuna. <laughs> Çok güzel bardaklar falan. Ama ihtiyacım yok kesinlikle. Şu vazo da güzelmiş. Baksanıza. Çok beğendim. Ya aradığım gibi bir şey bulamadım arkadaşlar ya. Karar veremedim. Şöyle aktivite masası mı? 1 yaşında çocuklar neyle oynuyordu ki unuttum artık. Arkadaşlar şu bebekler çok hoşuma gitti. <laughs> Baksanıza.
Bir tane bundan alacağım da Yaman Ali'ye de soracağım. Eğer istiyorsa Yaman Ali'ye de alacağım bir tane. Arkadaşlar bunları almaya <laughs> karar verdim. Yaman Ali de istedi. Bir onu aldım. Bir de Elis'i aldım böyle, çok güzel ama. Böyle yemek yedirme seti olarak geçiyor. Hem konuşuyormuş da. İlgisini çeker diye düşünüyorum. Evet, hediye işini çözdüm arkadaşlar. Bir tane Elis'imi aldım. Bir tane de Yaman Ali'ye aldım. Umarım oynar. Yani istedi, bilmiyorum. Sever diye düşünüyorum. Böyle kız çocuğu olan arkadaşlarımın evine gittiğim zaman bebeklerle böyle evcilik kurmayı seviyor çünkü. Yemek yedirmeyi falan. Bakalım. Umarım bundan da memnun kalır Yaman Ali Bey. Şimdi birkaç işim daha var. Onları halledip hemen eve gideceğim. Hiç oyalanmak istemiyorum çünkü bugün cumartesi, kalabalık buralar. Arkadaşlar English Home'a girdim, tamam mı? İkili yastık kılıfı, yatak odası için kullandığımız yastıklarımızın kılıfı düz yeşil. İşte %50 artı %50 bilmem ne indirim yapmışlar. Yastık kılıfının ilk fiyatına 900 lira yazmışlar. İşte indirim indirim etiket bas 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 250 liraya düşüyor. İyi de yalan. O yastık kılıfı 900 lira değildi ki yani. O yüzden size çekmedim. Halbuki beğendiğim şeyler vardı ama yani insanı resmen düdüklüyorlar. O kadar saçma ki. İşte benim internette gördüğüm bir şey vardı. 3000 lira basmışlar etiketine. İşte indirim etiketi basa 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 benim zaten ilk gördüğüm fiyatı oraya etiketlemişler. Ne anladık biz bu işte? Çok saçma yani. Şimdi Madame Coco'ya bakacağım. Bir Karaca'ya bakacağım. Ya böyle değişik böyle bardak falan bir şeyler istiyorum. Aslında şeyde beğendim. S2 Home'da beğendim. Bu yılbaşı temalı hem de çok güzel ama ikili 600 lira. Ben altılı almak istiyorum. Pahalıya geliyor. Gerek yok yani. Henüz hala bir şey alamadım. Sadece çocuklara aldım. Oyuncaklarla şöyle geziyorum. Şu son iki yere de girip çıkmak istiyorum çünkü daraldım. Gerçekten bana geldiler. Al bakalım.
Ay ne oldu anne sen?
Ama çorbasını yesin değil mi anne?
Tabii ki, tabii ki.
Ay.
Bunda ne var ne? Bana bebek aldın.
Biliyorsun ne aldığımı. Otur bakalım.
Ben ne aldın bana anne? Bana ne aldın?
Aa, sürpriz.
Evet.
Bebek.
Gidince ettim.
Dur açalım bekle.
İlk bunun mamaya inandı.
Bak tabağı burada. Yakalığı var.
Anne mamaya inandı.
Kaşığı var. İşte burada aşkım tabağa mama koyacağız.
Elini keser.
Biz yiyecek o da.
Ben de Arap bebeği aldım.
İlk aldı.
Yok ben korkar çocuk ondan.
Al bir tane de çorba al aşkım gel.
Çorba al, ben açıyorum.
Al, al git, al git.
Hadi.
Hadi.
Ham.
Kas gevşetici.
Bak.
Das var.
Doğru söylüyor ama. Yapacak. Çok akıllı.
Ah gözüm göründü.
Gözün mü göründü? <laughs> Tamam dur şuraya koyalım, bebeğini açacağız.
Gel oğlum. Gel bebeğim.
Hadi bir tane daha al çorbadan, koş.
Orada git.
Koş. Açıyorum.
Oh, mis çorba.
Hoppa.
Ama buna pil takmamız lazım galiba Yaman için.
Pilli kutusu.
Pilimiz var mı evde bilmiyorum. Ay emziği de varmış.
Kaşığı var, çatalı var.
Hadi ona mama doyarım.
Emziği var mı?
Evet. Dur aşkım senin elin kesilir dur.
O benim yanına öyle öper. Bak öyle öper.
Emiyor mu acaba emziği?
Evet ben eve geleli bayağı oldu gördünüz zaten. Yaman Ali oyuncağına kavuştu. Biraz oynadı etti. <laughs> Şimdi de
Onu ilk ben meme yaptı.
babaanne mi kırdı onu?
Evet.
Olsun oğlum. Şimdi de
Evet, güzel olmaz.
evet saat 5 çeyrek geçiyor dedim biraz hava aldırayım Yaman Ali'ye. Şöyle bir dışarıya doğru dolanalım.
Ha.
Aldıklarımı gelince göstereyim. Gerçi bir şey almadım. Madame Coco'dan birkaç parça bir şey aldım. Bir de babam kot pantolonlu ayakkabı istiyordu. Ona onları aldım da onları verdim. Anneme babama versin diye. Başka da bir şey almadım vallahi. Aldım aldım bıraktım elimden. Aldım aldım bıraktım. Dedim boş boşuna ama. Gidem evi doldurma. Hılla hışırla. Neyse şimdi oğluşuma biraz hava aldırayım. Kaç gündür oyun odası topluydu. <laughs> Bugün biraz dağılmış. Neyse olsun bir şey olmaz. Ay, şimdi Madame Coco'dan birkaç parça bir şey aldım. Çok bir şey almadım da şöyle bir çırpıcı aldım bir tane. Sonra şöyle bir el havlusu aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Bir de ben banyoda bu küçüklerinden kullanıyorum. Mutfak için değil, bu banyo için aldım. Şöyle şurası püsküllü. İndirim vardı ama aslında hiç indirimle alakası yoktu arkadaşlar. Fiyatları <laughs> yükseltip yine aynı fiyatlarına indirmişler. Şöyle dörtlü bir su bardağı aldım. Bunun boyutu küçük, 270. Yok aslında küçük de değil. 270 milim de hani benim evdeki su bardaklarına göre biraz küçük duruyor ama çok güzel, çok hoşuma gitti. O yüzden şöyle bir tane bundan aldım. 120 lira mıydı neydi bu? Bir de şöyle ikili kahve fincanı aldım. Renkleri çok hoşuma gitti. Şöyle.
Bu da çok ucuzdu. 100, 150 ya da 170 liraydı, tam hatırlamıyorum ama o fiyatlarda. Şu şekilde ama rengi falan çok güzel bence. Çok böyle canlı. Böyle renkli de yoktu bir de benim. Bir de bunu aldım. Başka da bir şey almadım vallahi, bu kadar. Bir de şöyle kargolarım gelmişti. Bunları açmadım. Şimdi onları göstereceğim size. Yaman ayı biliyorsunuz ayın 30'unda doğum günü. O yüzden süslemesini ben yapacağım. Bir de maket pastamız vardı. Onu da süsleyeceğim. Yaman Ali Bey Paw Patrol'lü istedi pastasını. Güzelmiş bak.
Ne yapıştırıyorsun sen?
Pastayı bunlarla süsleyeceğim işte. Mavi kırmızı şey alacağım. O şeylerin adı neydi Mert?
Şeker hamuru.
Yok, şeker hamurundan yapmayacağım. El işi yapar, el işinde kullanırdık. Öğrencilik zamanında. Renkli karton gibi.
He, tamam ama o çok mat olmayacak şeyini al.
Neydi onların adı?
Çok parlak da olmasın. Şey resimde parlak kötü durur.
Ha, aynen.
Yapışkan şeyler anladım. Süslüyorduk yapışkan sarısı mavisi.
Ha, adı neydi onların? <laughs> Unuttum gitti.
El işi kağıdı.
El işi kağıdı mıydı? İşte öyle şeyler alıp bunları da şöyle üstüne falan yapıştıracağım. Ya şeker hamuru falan pasta yaptırmak istemedim çünkü yenmiyor. Bir de bu doğum gününde kimseyi çağırmayacağım. Biz ailecek olacağız. Aile büyükleri ve biz. Diğerleri. Bir de balon alacağım. Balon almayı unutmuşum. Aa, evet. <laughs> Tül asarız bunda. İyi ki doğdum mu yazıyor? Şu yazmasa şeyi odasına asardım sonra yatağının oraya.
Aslında ne olacak?
Gerçi yine asılır ki.
Aslında olacak oğlum.
Şöyle bir de tül asmak için böyle bir şey aldım. Sonra bunu odasına da kullanırım. Güzelmiş. Tabii bunları ben hep kaldıracağım. Yaman Ali görürse bunları içinden <laughs> geçer. Bu da son parçamız. Bunlar da ayaklı pano masanın üstüne koymak için. Şöyle 2-3 tane de Paw Patrol'ü balon alacağım. O kadar arkadaşlar. Öyle büyük süslemeyeceğim. Sırf gönlü olsun diye Yaman Ali'nin. Şöyle göstereyim size. Şöyle masanın üstüne koymak için. İşte ne diyor? Doğum günü partime hoş geldiniz diyor. Bu Paw Patrol'lerin kulesi evi.
Şöyle. Bunlar işte. Bunları da masanın üstüne koyarım. Öyle güzel görünür diye düşündüm. Niye bu kadar beyaz gösteriyor? Banyo yaptım ondan mı? <laughs> Neyse şimdi Yaman Ali falan uyudu. Saat 8'de uyudu. Şu anda saat 9'u 5 geçiyor. Leyla'yı izleyememiştim. Onu açtım. Bir yandan da şu dolabın dışını sileceğim. İçini yeni temizlemiştim. Buradaki dolap kırıldı demiştim ya. Onun içindekileri boşaltırken bunun içindekileri böyle boşalttım. Fazlalıkları aldım, temizledim. Ama dışını silememiştim. Yaman Ali sağ olsun izin vermemişti o. Yemin ediyorum parladı dolabın dışı. Şu çok güzelmiş ya. Cif'in yağ çözücüsü ultra hızlı güç diye. Bundan çok memnun kaldım. Gerçekten hem çok güzel bir anda akıtıyor. Çok güzel temizliyor. Ocakta falan da kullanıyorum. Şimdi şuraları temizleyeceğim. Arkadaşlar ben kahvaltıyla duruyorum. <laughs> Onda mı ne yaptık kahvaltıyı ve şimdi mutfağı her tarafı sildim. Oraları çekmedim size. Halıyı çırptım camdan. Yerleri hemen sildim bir bezle. Mopla silmedim Yaman Ali'ye ses gider diye. Lavabonun içine çamaşır suyu döktüm. Onu biraz bekleteceğim öyle yatana kadar kalsın. Bir şey yemem lazım. Bir şey yiyip oturma odasını toplayacağım. Da ne yesem? Ekmekler bana bakıyor, ben ekmeklere. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın, tamam mı? Bu anı görmediniz. Kendime şöyle kocaman bir sandviç yaptım. Beyaz peynir yoktu, kaşar koydum, domates, salatalık, çarliston biber, bir de şu an zeytin üstünde <laughs> duruyorsunuz. Yanında da zeytin. Yapacak bir şey yok, canım istedi. Şimdi dizime devam ediyorum bir yandan.